Cemali artık götümüzü yeme ya. Yedin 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 kalmadı artık. Senin götünü keserim.
Benim bir çuval daha var. Nereye bitireceğim?
Bir çuval daha mı var?
Ey dokunmayın çok fena. Baykuş tünemiş binaya.
Ne yapıyorsun? Çok mu korkuyorsun? Saplayacağım kendime diye değil mi? Ben de. Ne bu? Ne bu? Ne bu? <laughs> Ne bu? Yani sevmek yan yana olmak sanıyorlar. Asıl sevmek yan yana olmadan sevmektir.
Helal.
Kim vermişti onu bana ya?
Kanka bunu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
En son açtığım hediye değil mi o?
Evet, az önceki çok karışık Selina'ya veriyorum dedi.
Ablacığım, gerçekten öyle bir şey yapmadın inşallah. Şokum şu an.
Ben de bir ne oluyoruz falan oldum.
Onun notunu ne yaptım ya? Bunu gönderen kapak bulamadım diyen. Değil mi? Kapak bulamadım Cemre ablaya diyen.
Evet, evet.
Bu. Sakineciğim. Ablacığım umarım o gönderdiği şey gerçek değildir. Umarım. Kurban olduğum. Canını yediğim. Telefon numarası falan çıktı mı içinden onun?
Yok aşkım. Yani notları ayırdım oraya da şu an nerede not bilmiyorum. Kullanılmış.
İçinde orada bir not daha var. Baksana telefon numarası falan var.